Esenyurt Belediye Başkanı Ahmet Özer, tutuklu bulunduğu Aziz İhsan Aktaş suç örgütü soruşturması kapsamında tahliye edildi. Esenyurt Belediye Başkanlığı görevinden alınan Ahmet Özer, tutuklu bulunduğu Aziz İhsan Aktaş suç örgütü soruşturması kapsamında tahliye edildi. Özer'in ilerleyen saatlerde serbest bırakılması bekleniyor. Aziz İhsan Aktaş suç örgütü soruşturmasında görevden uzaklaştırılan 7 belediye başkanı arasında bulunan Özer hakkında hazırlanan iddianame, İstanbul 1. Ağır Ceza Mahkemesi tarafından kabul edilmişti. Duruşma tarihi 27 Ocak 2026 olarak belirlendi. İstanbul 1. Ağır Ceza Mahkemesi, tensip kararıyla Ahmet Özer hakkında tahliye kararı aldı. Ahmet Özer, 30 Ekim 2024'te kent uzlaşısı soruşturması kapsamında tutuklanmış ve yerine kayyım atanmıştı. Özer hakkında Temmuz 2024'te görülen duruşmada tahliye kararı verilmiş, ancak ihaleye fesat karıştırma iddiasıyla yürütülen Aziz İhsan Aktaş soruşturması kapsamında yeniden tutuklanmıştı.